Evimize almış olduğumuz jaluzinin nasıl takılacağını ve bunlar için gerekli olan malzemeyi şimdi size tanıtacağım. Uygun ölçüde, penceremize uygun ölçüde bir jaluzi. Bunun ek parçaları, vidaları 1 metre, tornavida, şarjlı tornavida olabilir. Bir matkap da duvar montajında gerekebilir. O yüzden bunlar gerekli. Şimdi jaluzinin montajına başlıyoruz. Kullanmakta olduğumuz jaluziyi pencereye ortalamamız gerekiyor. O yüzden aparatları takmak için ölçü almamız gerekmekte. Şuradan yapmamız lazım. Bu baştan 3 santim işaretlememiz gerekiyor. Şimdi jaluzi bizi taşıyacak olan aparatı yerine monte ediyorum. Jaluzimizin diğer ayağını montaj etmek için işaret veriyoruz. Jaluzimizin ikinci ayağının montajını yapıyoruz. Uzun ölçülü jaluzilerde ortadan bel vermemesi için elimde görmüş olduğunuz parçayı orta kanala gelecek şekilde tavana monte etmemiz gerekmektedir. Ölçümüzü aldık, aparatı yerine monte ediyoruz. Jaluzimizin aparatlarını yerine taktık. Şimdi yerlerine yerleştiriyoruz. Kapaklarını kapatıyoruz. En son olarak jaluzimizin açma kapama çubuğunu da yerine takıyoruz. Montajını tamamladığımız jaluziyi kontrol sırası geldi. İpi sola çektiğimizde jaluzimiz aşağıya doğru iner. Sağa çektiğimizde doğru kilitlenir. Açma kapama çubuğuyla da jaluzimiz kapanır ve açılır. Şimdi tekrar jaluzimizi topluyoruz. İpimizi sağa çekip bırakıyoruz. Jaluzimizin montajı tamamlandı.